Soruda 5 tane fonksiyonun denklemi verilmiş. Hangileri bu grafiklere aittir diyor. Şurası önemli tabii. Mesela ikisinin birbirine teğet olduğu yerden birisi de geçiyor. Yani ortak noktalarından bir tanesi var. Diğeri böyle. Biraz tabii eksenleri bilmediğimiz için mecburen öncüllerden yararlanmak lazım. Burada şimdi atıyorum y eşittir x kare desem parabole benzer bir şey. Şu mavi biraz benziyor gibi ama hani biraz acaba çizim hatası mı yoksa şey mi? Onu bir görmek lazım. Bu kökü sıfırdır. Bu kökü sıfır olduğu gibi x kare bunun da kökü sıfır. X eksenini bu kesiyor. Bu da sıfır. Hatta bu da sıfır. Bu da sıfır. Yani 5 denkleminde orijinden geçtiğini görüyorum. O zaman burada en azından 5 denklemde orijinden geçtiğine göre garanti bunların köklerinden biri orijin olduğu için şunu bir orijin gibi düşünelim bakalım ne oluyor. Hani öyle bir şey varsayımda bulunacağım. Bu varsayımda bulunarak doğruya ulaşacağız. Sonuçta hangi fonksiyonu alırsan al hepsi orijinden geçiyor. O zaman böyle yaptım. Ve hepsi orijinden geçtiği için ortak ifadelere bak, o zaman böyle bir şey oldu. Demek ki burada artık şunu söyleyebilirim. Şu fonksiyonda çarpanlarından biri x eksi 0'ın karesi ya da atıyorum 4. derece gibi çift kuvveti olması lazım. X eksenine teğet geldi. Sonra yine bak şu kırmızı fonksiyona dikkat et. X eksenini orijinde kesmiyor teğet. O zaman onun da x eksi 0'ın çift kuvveti olmalı. Buna uygun ne var? Üçüncü öncül bak x kare x artı 2 gitti. Bu böyle değil. Şuna bak, bu da gitti. Bu da değil. İkinciye bak. Gerçekten x kare x eksi 4. O zaman kontrol ediyorum. Bunun bir kökü negatif. Evet burası. Diğerinin bir kökü pozitif x eksi 4. Evet burası. O zaman bak kırmızı grafik ikinci grafik olur. Buna K diyeyim, kırmızı grafik. Sonra yeşil grafik tam da burada olduğu gibi x küp artı 2x kare olur. Sonrasında ne kaldı elimizde bir bakalım. Şimdi bunları silip geri alayım. Bundan sonra da x eksenini sıfırda kesen başka bir fonksiyon. Nerede? Baktığımız zaman burada da parabol olsa o zaman orijinde böyle olmalıydı. Bu parabol olamaz, gitti. Sonra x küp artı x desek x küp artı x olunca da bir kökü x çarpı x kare artı bir reel kökü yok. Sıfırdan başka. O zaman bu da olmadı. Demek ki x üzeri 4 eksi 8. Bakalım x çarpı x küp eksi 8. Hakikaten bir reel kökü 2, bir reel kökü 0. Cidden bu uygun oldu. 2, 3, 4 geldi C şıkkı. Şıkları dikkate alıyorum ama orada önemli mevzu köklerin nasıl olduğu, bir de teğetlik kavramı.
Fonksiyonun denklemi verilmiş. Şimdi türevine bakacağız. Türevinde hemen lazım olursa diye grafiğini bir çizelim. Kenarda dursun, basit çünkü. Eksi 3x'in türevi nedir? Eksi 3. Kaçta? 0 noktasından önce böyle. Sonra 0 noktasından sonra 2. Y eşittir 2 doğrusu ve y eşittir eksi 3 doğruları. Birinin türevi eksi 3, birinin türevi 2. Sıfırdan farklı A, B, C gerçel sayılar için f türev A, f türev B, f türev C toplamı 4 farklı değer olabilir. 1. 3 noktada öyle bir yerdedir ki sıfırdan büyüktür. Hepsi 2, 2, 2 değerini alır. 6 olur. 3 noktada sıfırın solundadır. Eksi 3, eksi 3, eksi 3 olur. Böylece toplamları eksi 9 olur. 2 tanesinin eğimi 2'dir. Yani şurada bir noktadadır fonksiyonun noktaları. Diğeri eksi 3'tür, toplamları 1 olur. 2 tanesi eksi 3'tür, bir tanesi 2'dir. Doğal olarak toplamları ne gelir? Eksi 2 gelir. Doğal olarak gerçekten 4 farklı değer aldı. Birincisi doğru. Türevlerini söyledim bak. O yazdığım değerler türevler. M çarpı f türev m eşittir fm eşitliği daima sağlanır. Görelim. Burada şuna dikkat etmeliyiz. Fonksiyonun sıfır noktasında türevi yok. Sıfır noktasında türevi yoksa bu zaten bir ifadeye eşit olmaz m eşittir 0 için. O yüzden ikinci öncül daima değil. M 0 hariç tamam ama m 0 olursa türevli olmayacağı için herhangi bir sayıya da eşit gelmeyecek. Sonra geliyoruz tam da aslında ikinci öncülden dolayı işte fonksiyonun sıfır noktasında türevi yok, limiti de yok. Doğal olarak f türev fonksiyonuna bak bakalım grafiğine. F türev nerede limitsiz? F türev grafiği sıfır noktasında limitsiz. Gerçekten f türev sıfır noktasında limitsizdir. Geri kalan her yerde sürekli ve türevli. Dolayısıyla üçüncü öncül doğru geldi. 1, 3 E şıkkı oldu. Bir fonksiyon grafiği vermiş. A, B, C, D eğrileri ve doğruları. Ne demiş bize? Bu yukarıda fonksiyonlardan bir tanesi fx, öbürü de f türev x olacak. Hangisi olacak? Birincisi her pozitif gerçel sayısı için fonksiyon artanmış. Şimdi pozitif gerçel sayılarda artan olan hangisi? Hemen bakalım. 1, şu parabole benzeyen şey. 2, bir de doğrusal fonksiyon. Bu ikisi artan. O zaman şöyle gösterirsek ya bu parabole benzeyen ya da doğrusal fonksiyon. Bu ikisi olabilir. B ve A sıfırla sonsuzlar aralığında pozitif. Sonra türevine bakıyoruz. Türevi f türev eksi 5 f türev eksi 3'ten daha küçük. Kontrol edelim. Şimdi doğrusal fonksiyonda türev her noktada aynıdır. O zaman B olamaz. Şimdi bu ya bu f ya da bu f dedik. Tamam, bunu anladık. Ama orada da şuna dikkat edeceksin. Türevine baktığın zaman doğrusal bir fonksiyon türevi her noktada aynıdır. O zaman ben buradan neyi anlıyorum? Tabii ki f fonksiyonu a olmalı. Böylece cidden şunu da gör. Eksi 5 noktasında çizdiğin teğete bak.
Sonra bir de eksi 3 noktasında çizdiğin teğete bak. Atıyorum bunun eğimi eksi 2 ise bunun eğimi eksi 10 gibi düşün. Böyle olunca ne oldu? Cidden f türev eksi 5 f türev eksi 3'ten daha küçük oldu. Buna uygun olarak o zaman f fonksiyonumuz bu. Türevi de o zaman hangisi olacak? Doğrusal fonksiyon b. Yani doğru cevabımız D şıkkı oldu. Bu parabole benzeyen görüntünün türevi şöyle bir doğru olmuş olur. Sürekli bir fonksiyon vermiş. Giriş cümlelerine dikkat etmek lazım. Tanımlı ve sürekli diye belirtiyor. F0 F4'ten F0 ile F4'ü çarpınca 0'dan küçük, F0 ile F6'yı çarpınca 0'dan büyük. Şimdi örnek görüntü göstereyim. Bir fonksiyon var. 0 noktasında pozitif değer alsın. O zaman 4 noktasında negatif değer alıyor bak. Sonra 0 noktasında pozitif olduğu için o zaman mecburen F6 noktasında da pozitif olması lazım. X eşittir 6 için. Yani 0 ile 6 noktasındaki ordinatın işareti aynı geldi. 0 ve 6 aynı işarete sahip. 4 bunlarla zıt işaretli. Başka bir örnek göstereyim. Diyelim 0'da negatif, 4'te pozitif. Bak 4'te pozitif ve 6'da yine negatif. Bak bu da uygun bir grafik. Bunu o zaman ne söyleriz? F fonksiyonu 0-6 aralığında mecburen bir dönüş yapması gerekti. Yerel ekstremumu vardır deriz. En az bir tane. Daha fazla da olabilir bak. Yani niye en az bir hocam? Böyle belki dönüp geldi. Böyle oldu bak. Birden fazla ekstremum çizdim, gördün mü? Türevliliğiyle alakalı bir şey söyleyebilir miyim? Hayır. Hemen sivri nokta yapacağım ve çürüttüm bir örnekle. Birinci şarta uyuyor. Verdiğim bu şarta uyuyor. Ya da işte şu görüntü. Sivri nokta oldu. Sürekli mi? Evet. İşaretler zıt mı? Evet. Fonksiyonun türevi var mı? Yok. Ekstremum noktasında illa türevi olmak zorunda değil. Sürekli olması, illa sürekli olması da gerekli değil. Türevli olması da gerekli değil. Yeter ki orada gördüğün gibi böyle bir görüntü olsun. Sürekli olduğu halde türevli olmasına gerek var mı? Yok. Şartları uyduğu halde ikinci öncül olmak zorunda değil. Ne demiş? Fm0 eşitliğini sağlayan M eleman 0,4 için bir M sayısı vardır. Tabii ki x ekseninin sürekli olduğu için mecburen delip geçmek zorunda. Ben garanti bir tane bak buluyorum. Birden fazla da olur, 3 tane de olur, 7 tane de olur ama 0 ile 4 aralığında şunu görüyorum. Muhakkak x eksenini bir yerde kesmeli. Bu şöyle de olabilirdi. Bak yapayım. Çok daha fazla da olabilir ama garanti bir tane var mı? Yalnızca bir tane demiyor bak. Bir tane M sayısı vardır. O zaman problem yok. Üçüncü öncül de doğru. Delip geçmesi gerekiyor x eksenini. En az bir kökü vardır deriz. 1 3 olur D şıkkı.